Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yeni açacağımız mekanın birazcık görsel tanıtımını yapıyorum. Burası piknik alanı olacak. Aynı zamanda restaurant olacak. Bu köprüyü kendimiz yaptık biz. Böyle dere kenarında. Direklerden bu şekilde bir köprü yaptık. Şöyle karşıya geçeyim. Şöyle dereyi göstereyim. Güzel bir yer burası. Daha çevre düzenlemesi olmadı burada. Çevre düzenlemesi yapılacak. Ama şu şekilde bir tanıtımını yapayım. Evet. Buraya bir restoran için bu şekilde bir ev yaptık. Mutfak odası olan. Hala yapıyoruz, devam ediyor. Bizim yeğenim de geliyor. Bu şekilde evi de kendimiz yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde inşaat hala devam ediyor. Her gün biraz biraz yapmaya çalışıyoruz. Buraya bir havuz yaptık arkadaşlar. Bunu da kendimiz yaptık. Bu havuzu işte taş duvarlarla ördük bu şekilde. Şuradan suyun geleceği yeri açtık. Borusunu döşedik. Yakında suyu da bırakacağız buraya. Buralar daha çevre düzenlemesi olacak. Çim ekilecek, düzenlenecek. Çok iş var daha. <laughs> Dere, çay şu şekilde. Buralar da güzelce temizlenecek. Bu şekilde akıyor. Arkadaşlar biraz bu evi, çatıyı falan hep kendimiz yaptık. Şöyle evin içini de biraz biraz gösterelim. Evin içinde daha çok iş var. Şöyle ahşapla, şöyle tahtayla kapatıyoruz üstünü.
Bunun üzerini tahtayla kapatıyoruz. Üzeri de aynı zamanda kullanılsın diye bu şekilde. Burayı daha kaplamadık. Burayı bugün kapatacağız. Şöyle göstereyim ben. Şu küçük küçük bir odamız var burada. Bunu da kapladık. Sadece burası kaldı. Bugün de burayı yapacağız inşallah. Ondan sonra duvarlar komple alçı çekilecek. Yerlere şap beton atılacak. Buranın bu dış kapılar işi bitmiş. Telefon geldi. O kapılar gelecek. Kapıları monte edeceğiz. Dışını hep bu tahtalarla kaplayacağız. Evin dışını. Kapak tahtası deniliyor. Çamların dış yüzeyinden yapılıyor. Evin dışını komple bununla kaplayacağız. Buralar hep temizlenecek. Pirket geç geldi. Arka tarafa tuvaletler falan yapılacak bu pirketlerle. İşte köprüyü de şu şekilde göstereyim. Köprüyü de kendimiz yaptık işte. Böyle direkler iki direk uzattık. Kanal ayaklarını koyduk. Bir de sele karşı işte buralara duvar falan ördük. Karşı taraf daha yapılmadı. Karşı tarafın ayakları. Oraya da bir duvar örülecek. Merdiven yapılacak. Yanlarına koruma ahşaptan şeyler yapılacak. Bayağı iş çok ama inşallah sezona mekanımızı açacağız. Arkadaşlar artık düzenli olarak buranın videosunu çekeceğim. Her gün yaptığımız işleri, şeyleri aktaracağım buradan inşallah. Burada normal içme suyumuzu da koydurduk. Sondaj suyu. Onu da koydurduk. Yakında işte bir hidrofor pompa koyacağız. Güneş paneli takılacak buraya. Burada elektrik yok. İşte buraya tuvaletler yapılacak. Arka tarafa. Burası da tuvalet çukuru. Havuz.
Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.